Öncelikle tencerenin içerisine kaynatmış olduğum suyu boşalttıktan sonra makarnaların yapışmaması için biraz sıvı yağ ve biraz da tuz ilave ediyorum. Kıymam buzluktan çıktığı için don altını çok hafif açıyorum. Kıymayı buzluktan çok erken çıkartmadığım için tabii buzunu da çözmek için ocağın altını en kısık ayarda açıyorum ve yavaş yavaş kıymanın top top olmasına engel olarak gayet güzel çözülmesini sağladıktan sonra çatalla yavaş yavaş, tabii teflon tavaya dokundurmadan kıymayı kavurmaya çalışıyorum. Kıymanın hepsi iyice yumuşayıp açıldıktan sonra tahta kaşığımı alıyorum. Teflon tavamı çizip de zehir ihtiva etmemek için her tarafını çevire çevire kavuruyorum. Kıyma vücudumuzda her gün meydana gelen çeşitli biyolojik süreçler için geçerlidir. Hormon üretimini destekler, demir depolarını yeniler. Kıymamız gayet güzel kavruldu. Şimdi içerisine şöyle biraz salça ilave edeceğim. Domates, biber salçası karışık. Soğan, sarımsak antioksidandır. Ben yaptığım yemeklerde mümkün olduğu kadar fazlasıyla sarımsak, soğan ve zerdeçal kullanmaya, taze zerdeçal kullanmaya dikkat ediyorum. üç adet soğanı aldım, ince ince doğruyorum. Soğanın e, tansiyonu düşürmeye yardımcı olduğu bulunmuştur. Damar tıkanıklığı ve damar sertliğine neden olan kolesterol birikmesini de önlemeye yardımcıdır soğan. Kalp sağlığını artırmak için soğan yemeye başlayabilirsiniz arkadaşlar. Harika bir besindir soğan, sarımsak. Ee, vücudunuzu serbest radikallere karşı koruyarak bağışıklığınızı artırmaya yardımcı olabilir. Soğan cilt yanıklarına, haşere ısırmalarına, arı sokmasına da karşı da çok iyi gelmektedir. İyice kavrulmuş olan kıymalarımın üzerine soğanlarımı da ilave edip karıştırıyorum. Güçlü bir hafıza ve sinir sistemi için de gereklidir soğan. Soğan kanın pıhtılaşmasına engel olduğu gibi kan dolaşımını da kolaylaştırır ve yüksek tansiyonu olan kişilere mor kara soğan tavsiye edilir. Sarımsak kullanacağım. Yemeklerimin içerisine zencefil ve sarımsağı beraber katıyorum hep. Zencefil mide boşalma süresini yaklaşık yüzde otuz hızlandırdığı için yemeklerden sonraki hazımsızlığa da çok iyi gelmektedir.
Soğanım kavrulduktan sonra içerisine şimdi özellikle baharatı çok seviyorum, çok güzel kokuyor. Biraz kimyon. Bu kurutulmuş ısırgan arkadaşlar. Şu nane, şu ısırgan, şu harika mis gibi kekik. Burada reyhan, karabiber, acı toz biberi, tuz ve hardal. Hepsini şöyle piştikten sonra ilave ediyorum. Nefis. İstediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Fakat et ürünlerinde kimyon ve kekiği mutlaka kullanmamız gerekiyor. Et ürünleri bağırsakta kokuşmaması için. Evet, kıymamız da hazır şimdi. Ve şimdi hazırlamış olduğum bol soğanlı kıymamı makarnamın üzerine alıyorum. Siz makarnanın üzerine değil de tamamen hepsini karıştırıp da yiyebilirsiniz. Fakat benim oğlum bu şekilde sevdiği için böyle hazırladım. Tabii içerisindeki soğanın siyah, kara soğan olmasından dolayı kıymanın rengi de bayağı bir siyah görünüyor.
Ve yanında da yoğurt. Yoğurdumuz.
Yanında bir de yoğurt veya ayran da alacak olursak vitamin tamamen vücudumuz için faydalı şekilde vücudumuza almış olacağız. Soğan bağırsaklardaki faydalı bakterilerin sayılarının çoğalmasında yardımcıdır. Bunun için ne kadar soğanı günlük hayatımızda, yaşantımıza alırsak o kadar da bizler için faydalı olacaktır. Kuru soğanın saç dökülmesinden tutalım, diş eti sağlığını korumak için de haftada bir adet çiğ pişmemiş kuru soğan yemenin çok güzel faydaları vardır. Ve yanında yoğurtla harika da bir yemek. Özellikle de gençlerin, çocukların çok sevdiği bir yemektir kıymalı makarna. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.